Her dönemde istikrarlı ve tatmin edici bir seviyeye ulaştırmaya amaçlayan dengeli veya konjonktürel piyasa değişimlerinden faydalanmayı amaçlayan agresif değişken fonlar bulunur. Bunların arasından kendi risk ve beklenti tercihlerinize uyanları seçebilir ve fon dağılımınızı değiştirebilirsiniz. Herhangi bir fon dağılımı tercihinde bulunmazsanız birikimleriniz dahil olduğunuz emeklilik planı kapsamında sunulan standart fonda yatırıma yönlendirilir. Yatırım ortamının ve ekonomik koşulların sık sık değiştiği piyasalarda ilk başladığınız fonda kalıp unutayım biriksin demenin fırsat maliyeti yaratacağı kesin. Dolayısıyla birikim hesabınızın yöneticisi, bilir kişisi olup gerekiyorsa dağılım değiştirme hakkınızı kullanmak en doğrusu.